Arkadaşlar merhaba. Panel programlama videolarına devam ediyoruz. Add new device deyip hemen başlıyorum. HMI KTP 400 Basic renkli olan bir panel seçtim, hemen ekledim. Evet, PLC'mizi seçiyoruz. Next diyorum. Ben bunları daha önce kaldırmıştım. Onun için finish deyip devam ediyorum. Ve panelim geldi. Şuraya şu yazıyı çekiyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar fonksiyon tuşları. Başlığını yazayım hemen. Fonksiyon tuşları. Biraz daha büyütelim şöyle. J olsun şunu. Değiştirelim. Ve arka plan rengini de, yani tekstin rengini daha doğrusu kırmızı yapıyorum. Fonksiyon tuşlarıyla bir çalışma yapalım. Fonksiyon tuşlarını arkadaşlar şu görünen F1, F2, F3, F4 tuşlarına görev atama işlemini anlatacağım. Burada butonla yaptığımız işlemleri bunun üzerinden de sağlayabiliriz. Mesela ekranlar arası geçişi yapmak için bu F1, F2, F3, F4 tuşlarında yararlanabiliriz veyahut da çalıştırıp durdurma işlemlerini buradan sağlayabiliyoruz. Şimdi ben bir tane ekran geçiş için örnek yapayım buradan. Bir ekran daha ekliyorum. Buna diyorum ki sayfa 1 olsun bu. Ana ekrana geri dönüyorum. Sayfa 1'e nereden geçiş yapayım? F1 ile geçiş yapayım. Mesela sayfa 1'den ana ekrana dönüş için de F4 tuşunu kullanarak yapayım. Bu tuşlar arkadaşlar her hangi ekranda işlem yapıyorsanız onun için geçerlidir. Yani burada ana ekranda F1 tuşuna geçiş için görev verdiysem bu aynısı sayfa 1 için geçerli değildir. Yani sayfa 1'deki F1'e başka bir görev atanabilir. Keza yine burada F4 tuşunu sayfa 1'de görev atacaksam ana ekranda herhangi bir işlevi yoktur. Bunun için geçerli değil. Görev atama işlemine geçmeden önce belirtmem gereken bir durum var. Mesela F1 tuşuna bastım. Şuraya kırmızı bir dikdörtgen geldi. Properties'ine giriyorum.
Burada genel özelliklerde ayarlar kısmında şuradaki tik bizi ilgilendiriyor. Çünkü bizim kullandığımız sayfa template, yani şablon. Bir de ne var arkadaşlar? Ekran yönetimi kısmına geliyoruz. Screen Management'ta bir de global screen var. Bu işaretliyse eğer F1'e atadığım görevin globalde mi yoksa template'te mi işlem yapacağı karışıktır. Yani program kafası karışır burada. Ne olacağını belirtmek gerekiyor. Şu tiki kaldırıyorum. Template'te işlem yapacağım diyorum. Öncesinde şunu bir yapmam gerekiyor. Tabii tıklıyorum ama herhangi bir donma oluyor şu an. Ha, şimdi oldu. Sonra Events'ına girip görev atama işlemi gerçekleştirebilirim. Şimdi basılı iken nereye gitsin bana? Ekranlar kısmına screen'e geldim. Active Screen ve de sayfa 1'e geçiş yapsın. Şunu indiriyorum. Sayfa 1'e geçiş yaptım. Şimdi dikkat ederseniz burada sarı bir bant geldi. Görev atandığını belirten sayfa 1'e geldim. Sayfa 1'den de F4'e bir görev atacağım. Burada pasif durumda. Nereden değiştireceğim ben bunu? Properties'e girip şu tiki kaldırıyorum. Tekrar Events'a geldim. Görev atayabilirim artık. Active Screen. Nereye dönüş yapacak bana? Ana ekrana gelsin diyorum. Şimdi ana ekrana tekrar geldim. Yaptığım işlemleri bir compile ettim. Ve simülasyonu çalıştırıyorum. OK dedim. Evet, ana ekrandayız şu an. F1 ile sayfa 1'e, F4 ile ana ekrana geri dönüş sağlayabiliyorum. Buradan bir text yazabiliriz buraya. Mesela ne yazabiliriz? Şu sayfa 1'e geçiş için sayfa 1. Şimdi rengini kırmızı yapalım. Biraz da büyütelim. Şunu alıyorum. Kopyaladım. Sayfa 1'e bunu da bunun üzerine yazıyorum. Yapıştırıyorum daha doğrusu. Ana ekran.
Ana ekrana gittiğimizi belirten bir yapı olsun bu da. Şimdi fonksiyon tuşları sadece bunlar mı yapacak? Hayır. Fonksiyon tuşları arkadaşlar herhangi bir çıkışı çalıştırmak için de kullanabiliriz. Main ana sayfasına geliyorum mesela buradan. Normalde açık bir kontak. Şurada bir tane çıkış çalıştırmak için komut hemen işaretledim. Ne diyorum? M0.0 diyorum. Buraya da M0.1 diyorum mesela buraya da. Buna diyelim ki çalıştır diye bir isim verelim. Buna da motor diyelim. Şimdi tekrar ana sayfaya geliyorum. Bura F2 tuşuna arkadaşlar görev ataması gerçekleştireceğim. Aynı şekilde bunu da kaldırmam gerekiyor. Şimdi görev atama işlemi basılı iken ne yapacak? Edit bit diyelim. Set olsun. Kimi set edecek? Geliyorum PLC tag içerisinden çalıştır diye isimlendirdim. Butonu çalıştırsın. Bırakınca da reset yapsın. Çalıştır butonumuzu. Bir şeyin çalışıp çalışmadığını şunu şöyle yine çalıştır diyelim buraya da. Çalıştır butonu olarak görev yapsın. Bir tane de şuradan bir dairesel eleman alayım. Buna da şu alt tarafa motor diye isim verelim. Bunu arka plan rengini işte mavi yapalım. Etrafını şurada mavi olsun. Şimdi buraya da bir görev ataması gerçekleştirelim. Ne diyelim? Şuradan animasyon kısmına gelip kimle bağlantı olacak, hangi tag olacak?
Motor tag ile haberleşecek ve arka plan rengi sıfırken beyaz olsun. Birken de mavi olarak gözüksün bana. Şimdi yaptığım işlemleri compile ediyorum. Tabi compile ettik ama şu main ana sayfasındaki yazdığımız programı PLC'ye göndermemiz gerekiyor. Burada simülasyon üzerinden çalışıyoruz. Evet, buranın derlemesi bitsin bir. Evet, bitti. Şimdi bunu PLC Sim programına gönderiyorum. Yükleme gerçekleşti. Ana ekrana tekrar geri geldim. Bunun simülasyonunu çalıştırıyorum şu anda. Evet, geldi. Şimdi bu neydi? Sayfa 1'e geçiş. Ana ekrana geldi. Evet, bastıktan belli bir süre sonra çalışıyor gibi duruyor. Bunu daha önce bahsetmiştik. Bunu tekrar tekrar etmiş olalım. Arkadaşlar buradan geliyoruz HMI text kısmına. Tablodan geldiğimizde şu döngü süresini 1 saniye, bunu ben 100 milisaniye olarak ayarlayayım. Evet, tekrar bir compile işlemi gerçekleştiriyorum. Simülasyonu çalıştırıyorum. Evet, runtime butonum geldi. Evet, F2 ile bastığım sürece çalışıyor. Bıraktığımda duruyor. PLC'de yazdığımız program öyleydi çünkü. Şimdi bunu kapatıyorum. Bu kadar mı arkadaşlar? Bir de şey yapabiliriz. Onu da göstereyim. Bir buton görev atayıp Aynı çalıştırı buraya da yazayım ben. Çalıştır butonuna buraya bir görev atayalım. Nasıl olur onu da görelim. Evet, genel kısmından event'ına geldim. Press bastığımızda set bit olsun. Neydi? Çalıştırla. Bıraktığımızda da reset işlemi yapsın. Aynı butonu. Şimdi properties'ine geri dönüp şundan bahsediyorum. Hotkey diye bir özellik var arkadaşlar. Hotkey'de ne yapıyoruz? Şu butona atadığımız görevi aynı zamanda bir fonksiyon tuşunu da yapmasını sağlayabilirim. Şu oka tıkladığımızda gelen kısımda şurada bir menü daha var. Orayı seçiyorum. Mesela F3 tuşu burada boştu. Orayı seçip buna atadığım görevin F3'ün de yapmasını sağlayabilirim. Evet, geldi. Şimdi şurayı bir aşağı indirelim. Görev atandı belli zaten. Orada sarı bir bant oluştu. Aynı zamanda şöyle bir simge daha geldi üzerine. Şimdi tekrar simülasyon gerçekleştiriyorum. Runtime'a geldim. Evet, F2 ile çalıştırabiliyordum. Çalıştırla yapabiliyorum. Çalıştırın atadığım görevi aynı zamanda F3'te yapabiliyordum. F3'e basıyorum. Aynı şekilde bu butonda görüyorsunuz arkadaşlar. Çalıştırma görevini üstleniyor. Görebiliyoruz zaten. Evet arkadaşlar, fonksiyon tuşları bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.